Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, tekrar bir yayınımızdan herkese merhabalar. Bu videomuzda yükseliş potansiyeli olan üç adet altcoin teknik analiz incelemesini değerlendireceğim. Açıklama kısmında bulunan Twitter, Telegram ve İnstagram kanallarımı takip etmenizde fayda var. Burada yapmış olduğum yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Analize başlamadan önce kanalıma destek olmak için aşağıda beğen tuşuna basarsanız beni mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Hemen buradan analize geçelim arkadaşlar. Analizde önce ilk olarak Alpaca U S D T ana açıklama kısmında arkadaşlar hangi altcoin analizi yaptığımı ve hangi sürede olduğunu, hangi dakikada olduğunu belirtiyorum. Oradan istediğiniz altcoin'i videonun tamamını izlemeden iz-, e, takip edebilirsiniz. Ve e, isimleri de orada olacaktır arkadaşlar. Oradan da Binance borsası üzerinden takip edebilirsiniz. Bu bahsettiğim altcoin'lerin hepsi Binance borsasında arkadaşlar. E, yani B T C Türk, Paribu veya Binance T R gibi borsalarda var olup olmadığını bilmiyorum arkadaşlar. Evet, Alpaka'da şöyle bir durum var. Alçalan bir trend var arkadaşlar. Alçalan trend şu an için sabah kırıldı. Fakat üzerinde bir kapanış yapamadı. dört saatlik zaman diliminde kırılmıştı. İkinci dört saatte bakın bu bölgede üzerinde kalmayı şu an için başaramadı. Öncelikle bu coin'i almamız için arkadaşlar üzerinde kalıcı olması lazım. Yani şu bölgede ev sahibi değil, şey düzeltiyorum, misafir değil ev sahibi olması lazım. Bu bölgede kalacağını bize kanıtlaması lazım. En azından iki tane dört saatlik mum kapanışı görmemiz lazım arkadaşlar. Bu seviyede dolayısıyla alım yapabiliriz. Şu an için takip aldım ben ama bu seviyede şu, şu an grafik dört saatlik bir grafik. Yani şuradaki mavi mumlar gibi iki tane mavi mum kapatırsa o zaman stoplu bir şekilde alım yapılır arkadaşlar. Ne, peki alım yaptım, ne yaparım? Hemen burada bakın bir on yedi seviyesi var arkadaşlar. Bakın burası bir on yedi seviyesi. Önemli bir destek seviyesi. Hemen şuraya da bir on yedi seviyesini yazalım. Yazdıktan sonra bir on yedi seviyesinin altında iki tane dört saatlik mum kapatmadığı sürece herhangi bir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Ama dediğimiz gibi bu bölgenin üzerinde kapanışlar görmemiz gerekiyor. Peki kapanışlar gördükten sonra nereye kadar yükselir? Zaten bir yirmi dokuz direnç bölgesinden gördüğünüz gibi geçememiş, satış yemiş ve bir yirmi dokuz bölgesi bakın daha önce direnç olarak çalışmış bölgeler şu bölgelerde, bu bölgelerde, şu bölgelerde destek olarak çalışmış. Hatta şu bölgede bile direnç olarak çalışmış bölge bir yirmi dokuz bölgesi. bir yirmi dokuz bölgesi geçilirse bir kırk bir, bir Fibonacci sıfır nokta altı yüz on sekiz, bir kırk bir seviyesine kadar, yani bir kırk seviyesi olarak not aldım buraya arkadaşlar, büyük olarak yazdım. Ben de videoları izlediğim zaman şuradaki yazıları bazen göremiyorum veya bazı arkadaşlarımız telefondan izlediği için <clears throat> hiçbir şekilde göremiyorlar. Onun için bir kırk seviyesi, bir yirmi dokuz seviyesi geçilirse bir kırk seviyesine kadar yükseliş hareketi devam eder. Bu bir kırk seviyesinden muhtemelen bir satış gelecektir. Çünkü önemli dirençler var. Daha önce satışlar gelmiş. Dolayısıyla şimdi de gelecektir.
Bundan sonraki hedefi de bir elli yedi arkadaşlar. Fibonacci sıfır nokta yedi yüz seksen altı bir elli yedi seviyesi. Bu bölgeye geldiği zaman bu bölge şu an için hedef olarak takip edilebilir. Şu an an itibariyle bir yirmi seviyesinde bir elli yedi bölgesine kadar yükseliş hareketi devam eder ama süresini bilmemiz çok, yani süresini bilemeyiz arkadaşlar. Ne zaman gideceğini bakmışsınız ciddi bir hacim gelmiş. Şu an için hacim tarafında çok güçlü hacimler yok ama ciddi bir hacim gelir, balinalar girer. Bir bakmışsınız bir saatte oraya götürürler ve on dakikada oraya da götürebilirler. Ama şu an için bu bölge üzerinde kaldığı sürece bir elli yedi bölgesine kadar yükseliş hareketi devam edecektir arkadaşlar. Alpaca U S D T. Hemen bir sonraki analizimize geçelim. A R D R A R D R U S D arkadaşlar. A R D U S D'nin e, Alpaka'dan biraz daha farkı hemen şöyle söyleyelim. Bakın farkını hemen söyleyelim. Burada tepe, tepe bir nokta, burada bir tepe, üç tane tepe, hatta şurada da bir tepe yapmış arkadaşlar. dört tane <coughs> tepe yapmış noktayı dan bir alçalan trend aldığımız zaman şu an için trendi kırmış ve ciddi manada bu seviyeye kadar yükselmiş. Yani sıfır yetmiş üç seviyesine kadar neredeyse daha önce gördüğü seviyeye kadar yükselmiş. Günlük grafiğe bakalım bunda arkadaşlar. Durum nedir? Evet, günlük grafiğe de baktığımız zaman tarihi zirvesi şu an için neresi? Ee, iki kırk üç seviyesi. iki kırk üç seviyesi tarihi zirvesi. Hatta buradan bir alçalan trend aldığımız zaman nereye kadar yükseleceğini en azından, hatta mıknatısı kapatalım arkadaşlar. Bunu da almayalım, şunu alalım. Bakın şöyle aldığımız zaman, bir alçalan trend aldığımız zaman size neler göstereceğini, bir çizginin neleri göstereceğini net bir şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Bakın buradan bir nokta aldık. Bakın buradan bir nokta aldık. Bir de buradaki noktayı aldık. Dolayısıyla dönüş nereden olmuş? Bakın arkadaşlar gördünüz mü? Buradaki trendi geçememiş maalesef. Dirençten satış yemiş. Dolayısıyla şu an için dört saatlik grafikte bu bölgeden gelen alçalan trend kırılmış. Kırıldıktan sonra yükselmiş. Bu dirençten satış gelmiş. Daha sonra onaya gelmiş. Bakın bu bölgede hiçbir şekilde onaya gelmeden burayı kırdıktan sonra direkt yükselmiş arkadaşlar. Bazen böyle olur. Bazen de hemen onaya gelir. Yani şöyle onaya gelir, ondan sonra yükselir. Dolayısıyla en iyi yükseliş tipi yükseliş kırdı, onaya geldi ve daha sonra yükseldi tipidir. Bunu unutmayın arkadaşlar. Teknik analiz bir, bir eğitim veren arkadaşlar zaten bunu her defasında sizlere söyler. Alan arkadaşlar da biliyorlardır.
Peki şu an için ne yapmamız lazım? A R D'de, A R D'de şu an için bazı arkadaşlar söylüyor. E peki alalım mı? Yani arkadaşlar yani anlatıyorum artık. Biraz önceki de almayın diyorum. Ben almam diyorum. Yani sizleri bilemem ama ben almam diyorum. Çünkü bir yirmi birin üzerinde kapanışlar görmem lazım en az. Bunun üzerinde kapatmış artık. Yani onaya gelmiş dönmüş. Yani bunu A R D R'yi nereden alırsanız alın hiç fark etmez. Sonuç itibariyle aldıktan sonra stop koymak lazım. Bu işin doğası bu. Bakın burada da Bollinger bandını iki tarafı açmış. Açtığı zaman dolayısıyla yükseliş hareketi devam edecektir arkadaşlar. Ve nereye kadar devam edecektir? İlk direnç bölgesi burası. Orası neresi? sıfır yetmiş bir seviyesi. Yani iyi bir rakam. Dolayısıyla bu seviyeye kadar bir yükseliş hareketinin gelmesini <coughs> bekliyorum arkadaşlar ben A R D R'de. Fibonacci seviyesini alalım. Hemen bu yakın seviyeden Fibonacci'yi aldığımız zaman bakalım nereye kadar gelecek. Şöyle alamadık. Evet, şöyle aldığımız zaman direnç noktalarını söylüyorum. sıfır kırk dört Fibonacci sıfır nokta beş, sıfır elli üç ve sıfır altmış beş seviyeler arkadaşlar. Yani sıfır kırk dört, sıfır elli üç ve sıfır altmış beş seviyeleri e, direnç seviyesi. Yakın vade destek olarak da sıfır otuz altı seviyesini takip edebiliriz arkadaşlar. A R D R U S D D. Ve bunu da yaptıktan sonra son analizimiz P N T U S D T arkadaşlar. Yani Paris, Niğde, Trabzon, U S D T. Öncelik günlük grafikten açalım. Günlük grafikten açtığımız zaman gördüğünüz gibi üç yetmiş üç, daha sonra da altı otuz altı seviyelerine kadar yükselmiş bir coin'den şu an içinde gayet dip seviyede. Peki biz tabii ki oralara kadar gider mi? Gider ama biz şu an için kısa vade bir analiz yapacağız. Bakın bu bölgeden gelen alçalan trendi kırmış arkadaşlar. Genelde baktığımız zaman zaten pullback onay, olayına bakıyoruz. Yani alçalan trend kırmış, yatay direnç kırılmış veya tobo formasyon direnci kırılmış, fincan kulp formasyon direnci kırılmış gibi genelde hep formasyonlara bakıyoruz. Ve yüzde seksende alçalan trende bakıyoruz. Alçalan trend kırılmış. Kırıldıktan sonra ne yapmak lazım? Ona bakmamız lazım. Yani grafiği de temiz anlatıyorum ki biraz bir şeyler anlayabilirsiniz diye arkadaşlar. <clears throat> Bakın buradan alçalan trend kırılmış. Yani buradan herhangi iki nokta çekebilirsiniz. Şuradan da alabilirsiniz. Bakın buradan da aldığınız zaman bakın şöyle aldınız. Gördüğünüz gibi alçalan trend kırılmış. Ne yapmış arkadaşlar? Hemen gösterelim. Burada şunu alalım. Bakın burada bir tepe, burada bir tepe aldık. Şuralarda da var. Dokundu, dokundu ve ne yapmış? Kırdı. Kırdıktan sonra geri geldi onaya. Biraz daha burada insanlar dökmüş. Ondan sonra zınk yükselmiş arkadaşlar. Yani mantık bu mantık. Yani aslında teknik analiz çok basit. Eğlenceli yani baktığınız zaman bu bölgede de aynısı olacaktır. Onu takip edin arkadaşlar. Mutlaka üç aşağı beş yukarı hemen hemen aynı olur. Zaten baktığınız zaman da hemen şuradan da şöyle bir durum var. Bakın buradan da bir alçalan trend alabiliriz. Hemen bunun rengini değiştirelim. Şöyle yapalım. Bunu da saatliğe çevirelim. Göreceksiniz arkadaşlar. Bakın Biz biraz önce buradan gelen alçalan trendi kırmıştık. Bakın buradan da gelirken şuradan da bir alçalan trendi kırmış, gördünüz mü? Bunu isterseniz rengini değiştirelim. Hatta kalın yapalım biraz. Niye ince bu? İnce geldi gözüm ama. Evet, burada da alçalan trendi kırmış. Yukarıda da kırmış, burada da kırmış. Ne yapmış? Burada da bir bakın bu seviyeden aldığınız zaman şöyle bir bayrak görüntüsü alabilirsiniz arkadaşlar. Koydunuz yukarıya, kırmış. Bayrağı bazı arkadaşlar buradan alabilir, buradan alabilir. Söz konusu değil arkadaşlar. Nereye kadar? bir kırk sekiz seviyesine kadar yükselme durumu var. Peki ana hedefi nereye kadar gider? Hemen buradan da ne yaparsınız arkadaşlar? Bir tane Fibonacci aldık. En dip nokta şurasıysa bizim hedeflerimizi belirler. Öncelikle bakın burada bir yirmi dokuz seviyesi, bir yirmi üç seviyesindeyiz şu an için. Bu seviye alınacak bir seviye. Stoplu bir şekilde, yani bir on yedi seviyesinde biraz önceki analizin hemen hemen aynısı arkadaşlar. Fiyatlar da aynı. bir on yedi seviyesine stop koyarsınız. Altında kapanış yapmadığı sürece bakın bir on yedi seviyesi de önemli bir seviyeymiş. Bakın bu bölgede şöyle çektiğim zaman ne kadar temas ettiğini görebiliyorsunuz. Şu bölgelerde, şu bölgede de ne kadar destek olarak çalıştığını rahat bir şekilde görebiliyorsunuz arkadaşlar. P N T U S D T buradan yukarıya doğru devam edecektir. Devam ettikten sonra arkadaşlar nereye kadar gidecek? Öncelik bir yirmi dokuz bölgesi. Burayı geçerse daha sonra bir otuz dokuz, daha sonra da bir kırk dokuz bölgesi. Buradan da devam edecektir. Muhtemelen buradaki zirvesine kadar, yani bir seksen iki seviyesine kadar gitme potansiyeli var. O potansiyele de hacim tarafından baktığımız zaman da saatlik grafikte biraz ortalamaların üzerinde hacim var. Çok güçlü değil ama o seviyeye kadar gitme ihtimali var arkadaşlar. Atarsınız buna yüz yirmi dolar veya yüz yirmi lira, yani bütçe neye yetiyorsa arkadaşlar, yani en aşağısı on iki lira atın. Yani onun için sonuç itibariyle üç beş lira atılır. üç beş lira kazanılacaksa kazanılır arkadaşlar. Sonuçta bir yerden küçük küçük kazanmak lazım ve kazandıkça da kenara atmak lazım tabii ki. Dolayısıyla söyleyeceklerim şu an için P N T'de de bunlar arkadaşlar. Umarım beni keyifle dinlemişsinizdir. Umarım üç tane analiz sizlere yararlı olur. Umarım kazanç sağlarsınız arkadaşlar. Söyleyeceklerim şu an için bunlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.